Merhaba, bugün hep birlikte oldukça ilgi çekici bir konuya odaklanıyoruz. Bağırsak mikrobiyotası. Yani şu içimizdeki küçük canlılar ve sağlığımız üzerindeki hani devasa etkileri. Elimizdeki temel kaynak da Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden Doktor Kamer Kalıp ve Profesör Doktor Nazlı Atak'ın bir çalışması. Turkish Journal of Public Health'te yayınlanmış. Amacımız ne? Bu şey sık sık ikinci beyin diye de duyduğumuz karmaşık iç dünyamızı biraz daha anlamak. Kronik hastalıklardan tutun da ruh halimize kadar neleri etkiliyor bir bakalım istiyoruz. Şöyle bir düşünün, bağırsaklarımızdaki mikroorganizmaların toplam ağırlığı yani neredeyse 2 kiloya yakın ve sayıları vücudumuzdaki kendi hücrelerimizden bile daha fazla. İnanılmaz değil mi? Bu minik canlılar sadece hani yediğimizi sindirmeye yaramıyor. Karaciğerden bağışıklık sistemine, hatta beyne kadar pek çok organla sürekli bir iletişim halindeler. Gelin bu konuyu biraz daha açalım. İlk olarak nedir bu bağırsak mikrobiyotası tam olarak? Yani en basit haliyle ne anlamalıyız?
Şöyle diyelim, bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca mikroorganizma var. Bakteriler, virüsler, mantarlar, işte bunların hepsinin oluşturduğu devasa bir topluluk. Adeta vücudumuzun içinde gizli ek bir organ gibi aslında. Ve her birimizinki farklı, yani parmak izimiz gibi kendine özgü.
Vay canına. Peki ne zaman oluşuyor bu? Yani bebeklikten itibaren mi?
Evet, temelleri daha biz anne karnındayken atılıyor. Doğum şekli mesela çok önemli bir başlangıç noktası. Normal doğumda anneden gelen hani o faydalı dediğimiz lactobacillus gibi bakterilerle ilk teması kuruyoruz. Ama sezeryanla doğumda durum biraz farklı. Orada daha çok çevreden, işte hastane ortamından gelen Staphylococcus gibi başka türlerle karşılaşılabiliyor. Bu ilk karşılaşmalarda bağışıklık sistemimizin gelişimi için oldukça kritik.
Anladım. Peki ya beslenme? Anne sütünün falan rolü büyük sanırım.
Kesinlikle, özellikle anne sütü çok değerli. İçinde bifidobakteriya gibi iyi bakterilerin çoğalmasını sağlayan özel şekerler var. Oligosakkaritler diyoruz bunlara. Tabii genetik yapımız, yaşadığımız çevre hepsi etkiliyor ama yaklaşık 3 yaşına geldiğimizde bu iç ekosistemimiz büyük ölçüde yetişkinlerinkine benziyor ve daha stabil hale geliyor diyelim.
Şu ikinci beyin lafı, o çok çarpıcı. Yani bağırsaklarımızla beynimiz arasında gerçekten böyle direkt bir hat mı var? Burası çok ilginçleşiyor sanki.
Aynen öyle. Biz buna bilimsel olarak bağırsak beyin aksı diyoruz. Ve bu çift yönlü bir iletişim hattı, onu da belirtmek lazım. Yani sadece beyin bağırsağı değil, bağırsak da beyni etkiliyor. Nasıl mı? Mikrobiyotamız yediğimiz besinleri işlerken çeşitli kimyasal maddeler üretiyor. Metabolitler diyoruz bunlara. Mesela triptofan diye bir aminoasit var, bilirsiniz belki, mutluluk hormonu serotoninin öncüsü.
İşte bunun metabolizması üzerinden salgılanan bazı maddeler doğrudan sinir sistemimizi etkileyebiliyor.
Yani ruh halimizi, davranışlarımızı, hatta belki ağrıya dayanıklılığımızı bile mi etkiliyor bu küçük canlılar?
Tam olarak öyle. Hatta ağrı eşiğimizi bile değiştirebiliyorlar.
Peki bu hassas denge bozulunca ne oluyor? Hani disbiyoz deniyor sanırım.
Evet, disbiyoz, yani mikrobiyal dengenin bozulması durumu. İşte bu durum günümüzde pek çok kronik sağlık sorunuyla ilişkilendiriliyor maalesef.
Ne gibi sorunlar mesela?
En bilinenlerden biri obezite. Obez bireylerin bağırsak mikrobiyotasında genellikle Firmicutes denilen bir bakteri grubunun arttığını, Bacteroidetes denilen başka bir grubun ise azaldığını görüyoruz. Yani bu şu demek, aynı yemeği yeseniz bile bağırsaklarınızdaki bakteri profili o yemekten ne kadar enerji alıp depolayacağınızı etkileyebiliyor. Acayip bir durum.
Gerçekten acayip. Peki başka?
Özellikle batı tipi beslenme dediğimiz, yani bol yağlı, şekerli, işlenmiş gıdaların ağırlıkta olduğu diyetler, bunlar bağırsak duvarının geçirgenliğini arttırabiliyor. Sızıntılı bağırsak deniyor ya hani. Bu durumda vücutta sürekli düşük seviyeli bir iltihaplanmaya, yani kronik inflamasyona yol açıyor. Bu da obeziteyi tetikleyebiliyor.
Bu inflamasyon sadece obeziteyle mi ilişkili? Yoksa başka dertler de açıyor mu başımıza?
Maalesef açıyor. Mesela inflamatuar bağırsak hastalıkları, yani Crohn ve ülseratif kolit gibi durumlar, bunlarda da mikrobiyota kompozisyonunda belirgin değişiklikler saptanmış. Özellikle faydalı, hani bağırsak duvarını besleyen ve koruyan bütirat gibi kısa zincirli yağ asitlerini üreten bakterilerde bir azalma görülüyor bu hastalarda.
Anlıyorum. Peki ya bağışıklık sistemi?
Sistemimizi eğitiyor, onu dengeliyor diyebiliriz. Disbiyoz olunca bu denge şaşıyor. Bağışıklık sistemi aşırı tepki verebiliyor veya yanlış hedeflere yönelebiliyor. Bu da otoimmün hastalıklar için bir zemin hazırlayabiliyor. Hatta bazı çalışmalar D vitamini eksikliği gibi başka faktörlerle birleşince romatoid artrit, MS, tip 1 diyabet gibi hastalıkların riskini arttırabileceğini düşündürüyor.
Çok önemli bağlantılar bunlar. Peki, madem bu kadar önemli, bu durumu kendi lehimize nasıl çevirebiliriz? Yani mikrobiyotamızı nasıl daha sağlıklı hale getirebiliriz? Beslenme herhalde anahtar, değil mi?
Gıdalar, aşırı yağ ve şeker tüketimi tam tersi etki yapıyor, disbiyoza yani dengesizliğe yol açabiliyor.
Probiyotikler ve prebiyotikler var bir de. Sık sık duyuyoruz. Onlar ne işe yarıyor tam olarak?
Probiyotikler, yoğurt, kefir gibi fermente gıdalarda bulunan canlı, faydalı bakteriler aslında. Laktobasil ve bifidobakter en bilinenleri. Bunlar doğrudan bağırsağa gidip iyi bakteri popülasyonuna destek oluyorlar.
Prebiyotikler ise biraz farklı. Bunlar bizim sindiremediğimiz ama faydalı bakterilerimizin çok sevdiği özel lif türleri. Pırasa, enginar, muz, soğan, sarımsak gibi besinlerde bolca bulunuyorlar. Fos, inülin gibi isimleri var.
Anladım. Yani probiyotikler sanki dışarıdan takviye asker göndermek gibi, prebiyotikler de içerideki iyi askerleri beslemek, güçlendirmek gibi bir şey mi?
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. İkisi de bağırsak sağlığını desteklemek için önemli stratejiler olabilir.
Harika. O halde son bir düşünceyle bitirelim mi? Şunu bir düşünün. Bağırsak mikroplarımız, vücudumuzdaki iltihaplanma süreçleri ve beyin fonksiyonlarımız arasındaki bu hani derin ve karmaşık bağlantıyı göz önüne aldığımızda, gelecekte sadece mide bağırsak sorunlarını tedavi etmek için değil, belki de depresyon, anksiyete gibi ruh sağlığı sorunlarını veya romatizma gibi kronik iltihaplı hastalıkları yönetmek için doğrudan mikrobiyotayı hedef alan yaklaşımlar standart hale gelebilir mi acaba? Bugün bu iç ekosisteminizin sağlığınız üzerindeki bu muazzam etkisini bilerek, onu desteklemek adına yapabileceğiniz basit bir beslenme değişikliği ne olurdu mesela? Bunu bir düşünün derim.